Bugün sizlere ee, iki tane ya birkaç tane ya da bilmem üç dört tane size hile indirme sitesi gö- göstereceğim. Ya da paralı oyun indirme hilesi. Evet, birinci sitemiz Android Oyun Club. İkincisi şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, ikinci sitemiz A, A, Happy Mod. Gördüğünüz gibi A P K indir. Happy Mod Mod A B K iki diyecektim. Hadi be, açıl be ya, açıl. Açıl susam açıl. Ve evet, gördüğünüz gibi bunu ilk önce indiriyorsunuz tabii ki de. Buradan indiriyorsunuz kendi Happy Mod'un uygulamasını. Play Store'da var zaten. Ama siz buradan indirmek isterseniz de indirebilirsiniz. Hiç uzatmadan ikinci, üçüncü sitemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü müydü? Üçüncü sitemiz Aptoide. A P T O I D E. Evet, Aptoide. Bunun Play Store'da uygulaması vardı diye biliyorum. İnşallah doğru biliyorumdur. Şunu şununla aç. Chrome'la lan tabii ki de. Ya yalnızca bir daha. Chrome. Chrome. Google'a aç. Evet. Hadi açıl da. Ve gördüğünüz gibi Aptoide. Ha, galiba şey yapabiliyorsunuz. TikTok hile. TikTok. Galiba hile mi bilmiyorum da. Şimdi burada da böyle dördüncüsü. İşte o bekliyor. Bilmiyorum. Şaka. Evet, hemen dördüncüsünü de göstereyim. Evet arkadaşlar, üçün ne lan, ne üçüncüsü? Dördüncü sitemiz Oyun İndir Club. Oyun Club buradan tabii ki de e, Brawl Stars'ın hilesini indirebiliyorsun. Çok iyi bir özellik tabii ki de. Gördüğünüz gibi bu da güzel bir site. Ve arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ya da sevmişsiniz, sevmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay.